Vallahi çok güzel bir yere değindiniz. Şöyle ki hani ben bir belediye başkanı olarak bunu test eden, hani bu zorlukları da işte o kaldırma dönemi, hatta çelengi koymama anı, onların o zorluklarını yaşayıp ardından belediye başkanı olunca biz mesela 23 Nisan'ı önü ve arkasıyla yaşadığımız ilçede Beylikdüzü'nde tam da dediğiniz gibi bir karnavala dönüştürdük. Ve inanın hani on binlerce çocuk, yani yarışmalar, eğlenceler, aklınıza gelebilecek her şeyi, havanın iyiliğine göre coşku daha da büyüyordu ya da kültür merkezimize sıkıştırıyorduk. Dolayısıyla aslında toplumla, yani o ruhu toplarsanız insanlardan ne istediğini yakalarsanız bu çok doğru bir yere evrilebiliyor. Biz mesela bunları tasarlarken inanın çocuklara sorduk. Yani inanın bazı işte kulüplere, derneklere sorduk ve üst üste koyarak böyle bir ortam ortaya koymuştuk.
Evet.
Muazzam bir iş çıkmıştı. Hani programın girişinde dediniz ya, müthiş bir haber oldu bu. Bir 23 Nisan'ı normalleşince mutlaka kutlayacağız İstanbul'da. Yani bu benim fikrim değil, biliyor musunuz? Dün biz ayda bir böyle zor sor diye bir program yapıyoruz. Bu ayda çocuklar sordu. Bunu bana çocuk söyledi. Yani çocuk önerdi bunu. Hani ortam düzelince bir 23 Nisan yapmayı düşünür müsünüz dedi. Muazzam bir şey.
<laughs> Çok iyi.
Benim aklıma gelmedi. Dün çocuk söyledi yani. O bakımdan
Tabii. Bayramın da bir sahibi var yani.
aynen öyle. Vallahi aynen, ne güzel tariflediniz. Tam da o biçimde ve tanımladı. O bakımdan eğer oturup Ankara'dan tek bir kişi şunu şöyle yap, bunu böyle yap, al kağıdı kalemi eline, çiz miz yapınca işte o zaman olmuyor yani, olmuyor. Hele hele ya bazen de onu düşünmüyor değil insan. Mesela biz milli bayramların duygularını evrenselleştirebiliriz. Kaldı ki dünyanın buna ihtiyacı var. Dönemine göre vereceği mesaj bambaşkadır. Bir başka boyutuyla biz bir de çok şanslıyız yani. Yani öyle bir önder kurucu olmuş ki bu cumhuriyete. Yani o dönemde belki dünyada en fazla otoriter rejime doğru bir eğilim varken Mustafa Kemal Atatürk egemenlik kayıtsız şartsız milletindir demiş. Yani bu herhalde ya muazzam bir şey.
Evet. Tabii. Bugün ondan faydalanmayan kimse yok elbette.
<laughs> Yani evet, aynen öyle. Herkesin işine yarıyor dönem dönem. Şimdi bu hakimiyet milletindir ya da işte egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyebilen bir lider çocuklara bir bayram hediye edebilmeyi 1926'da geleceğin çocuklara ait olduğunu düşünebilen bir önder.
Ben bir başka boyutu bence evrenselliğe taşıyacak mesela. Ya yurtta barış, dünyada barış diyebilmek ya. O kadar savaşın göbeğinde, savaşın içinde olan bir insanın bu mesajları üst üste koyabilmesi ki ben çocuğa özlemi az önce Hıfzı Bey'in söylemlerinden şöyle birleştirdim kendi ruh halimle. Benim bir büyük dedem vardı. İstiklal Savaşı'ndan dönüyor ve gerçekten ailede çocuk yok. Yani 3 dul yengesi var, abileri ölmüş ve o evin tekrar yeşermesi için çocuk olması gerekiyor. Yani öyle bir ortam ve o ev için çocuk çok değerliydi. Ve işte ilk doğanlardan biri de benim dedemdi, rahmetli. Bunu niye söylüyorum? Çünkü çocuk çok değerli. Çünkü şunun farkında Mustafa Kemal Atatürk. Yani gençler askerde ölmüş, birçok insan hayatını kaybetmiş. Yaşama tutunması için milletin çocuklara ihtiyacı var. Sadece çocuk tanımı da yetmiyor. İyi yetişmiş çocuklara ihtiyacı var. Şimdi bütün bu malzeme, bütün bu süreç üst üste konduğunda aslında biz bugün tüm milli bayramlarımızı muazzam bir evrensel dille dünyaya anlatabiliriz ve çok coşkulu kutlayabiliriz. Aslında hani bir şey daha söyleyeyim. Ne yazık ki tabii hepsini rafa kaldırdık. Biz mesela bu seneyi yaklaşık 19-20 ülke olumlu cevap dönmüştü. İstanbul'da özlenen TRT dünyasında olduğu gibi uluslararası bir çocuk bayramına dönüştürme konusunda hazırlıklarımızı bitirmiştik. Yani çok değerli insanlar bize katkı sunmuştu. İçerik anlamında, uluslararası ilişkiler boyutunda. Ama ne yazık ki işte bu süreç hepsini sıkıntıya soktu ki hani Şubat'tan itibaren iptaller başladı. Şubat'ın başından itibaren, hatta Ocak sonundan itibaren.
Doğru.
Yoksa biz bunun adımını İstanbul'da atacaktık.
Bu <unintelligible> Ekrem eskiden hani ben çocukken öyleydi. Başka ülkelerden çocuklar gelir bir hafta işte evlerde kalırlardı.
Evet.
Eskiden öyle bir uygulama vardı. Hatta hatırlıyorsun.
Siz Ankara'da mıydınız Nevşin?
Evet, evet, Ankara.
Ankara'da mıydınız? Biz Ankaralı çocukları çok kıskanırdık o anlamda. Bütün dünyadan çocuklarla temas
Vallahi doğru.
Evet.
kuruyorlardı tabii.
Vardı ama öyleydi.
Başkanım bunu yapın lütfen.
Ve ben şeyi çok istiyorum.
Halit abiyi de unutmayın.
Özür dilerim. Şey istiyorum.
Halit Kıvanç'ı. Halit
Ha, pardon.
Ah!
Kıvanç'ı da analım burada.
Bravo, bravo. O güzelim sunuculuk değil mi ya?
Evet.
Vallahi müthiş yani.
Halit abimiz de çok çok önemli bir figürdü.
Müthiş bir insan. O sıcaklığı veren. Evet. Hem de yani o sıcacık, aslında Türkiye'nin sıcaklığını geçiren, o güzel yüzüyle huzur veren tadıyla yani Halit Kıvanç muazzam renk katıyordu.
Evet.
Yani bizim o çocukluk dönemimizin aşısı şöyle bir şey. Ya ben İstiklal Marşı benim için gözlerimin nemlenmesi demek mesela.
Yani bayrak, Atatürk'ü anmak, ya 19 Mayıs ya benim göğsüm titremeden ya da gözlerim nemlenmeden geçmez yani. Bu bir özlem. Ama bu şöyle bir özlem aslında, ben öyle diyorum. Hani insana gerçekten çok kıymetli bir hedef koyan da bir özlem içeriyor bu. Yani çok kıymetli hedefler var. O bakımdan şanslıyız. Halit Kıvanç tavrıyla, tarzıyla, sunuşuyla, dünya çocuklarını orada kucaklamasıyla bize çok özel anlar yaşattı. İyi ki varlar.
Evet.
Allah razı olsun.
Başkanım şeyi hatırladım. 19 Mayıs'ta Nevşin 19 arkaik kutlamalar diye hani çok konulabilir.
Öyle dendi dedim. Ben arkaik demedim. Öyle dendi.
Yalnızca 23 Nisan için değil. Bazen böyle hani aşırı ne bileyim askeri bir hadise, tanklar geçiyor falan, o tip kutlamalarla ilgili böyle fikirler söyleniyor. Ama tabii 30 Ağustos Zafer Bayramı neticede bir askeri bir hadisenin neticesinde olmuş bir şey olduğu için tabii ki de orduyu ilgilendiren bir kutlama için olduğu için resmi öyle oluyor. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nda belki ben de o aktivitelere katılmıştım. Belki orada giydiğimiz şortlarla ilgili bir arkaik bir görüntü çıkmış olabilir. <laughs>
<laughs>
19 Mayıs da benim çok kıymetli arkadaşım Ozan Güven'in doğum günü. Şimdiden lütfen bir randevuyu yazalım. 3 arkadaşız biz.
<chuckles>
3 arkadaşız. Ben 23 Nisan, Ozan Güven 19 Mayıs, Zafer Algöz abim de 30 Ağustos.
Ya müthişmiş bu.
O, süper.
Ha, müthiş vallahi.
Yani ne gerekiyorsa yaptık artık, daha ne yapalım.
Milli birlik olmuş.
Nevşin Hanım bence kadro hazır. Her bayramda buluşma
Yapalım
Milli Birlik
müthiş.
başkanım.
Komitesi.
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
Evet.
Güvenlik Konseyi gibiyiz yani.